Didim'de denize yüz elli metre uzaklıkta. kırk beş metre kapalı garajı bulunmaktadır. yüz elli metrekare oturum alanı vardır. Önü açık, ferah ve asla kapanmaz.
Premium Beat dot com.
iki yüz elli beş metrekare arsa üzerine. Full deniz manzaralıdır.
Premium Beat dot com.
beş oda bir salon üç banyo tuvalet bulunmaktadır.
Premium Beat dot com.
Emlak danışmanınız Meral Kahraman. beş oda bir salon üç banyo tuvalet bulunmaktadır.
Premium Beat dot com.
Tam müstakil ultra lüks villa. Ultra lüks tam müstakil villa.
Premium Beat dot com.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hayalinizdeki yazlık için bana ulaşınız.
Premium Beat dot com.
Bilgi ve sunum için sıfır beş yüz elli üç üç yüz elli üç altmış dokuz altmış beş arayarak bilgi alabilirsiniz.